Aa, Elif merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Elif. Kimlesiniz siz bugün?
Anneannemle ben bugün Sonic'e pembe bir sürü renk yapacağız.
Ne yapacaksınız?
Sonic çok zor, fil çok iyi.
Seninki zor, anneanneninki kolay mı? <laughs> Elif'le anneannesi bugün kum boya challenge yapacaklar.
Ben 2, 3 daha yapacağım.
Evet, burada şimdi onlara 15 dakika vereceğiz.
Ben 2, 3 daha yapacağım.
15 dakikada bakalım Elif mi bitirecek Sonic'in kum boyasını?
Ben kazanacağım.
Ay, Elif kazanacak. Elif çok hırslı görünüyor. Yoksa anneannesi mi kazanacak?
Ben de kazanacağım. Ben de kazanacağım.
Ay, inanmıyorum anneannesi.
Hayır, sen kazanamazsın. Ben
Tamam, benim kızım kazanır.
Ay.
Benim kızım kazansın.
burada neden kutu var anne?
Anneannesi.
Orada neden kutu var? Çünkü kum boyalarınızı bunun üstüne yaptığınızda buraya silkeleyeceğiz, tamam mı?
Kıyamam.
Sonra oradan alabilirsiniz, kullanabilirsiniz diye. Ve bunlar da hediyelerimiz. 15 dakikada kim daha çok kum boyası tamamladıysa bu Kinder Joy kızlara özel sürpriz yumurtayı kazanacak.
Ben kazanacağım.
İlk bunu Elif kazanacağım diyor. Sen mi kazanacaksın?
Evet.
Bakalım, bilmiyorum.
Bunu kendi masama koyacağım.
Daha az yapana da topi top şekeri.
Tabii
Bakalım.
bunu da anneannem.
Evet.
Bunu da sen kazanacağım. Ben üç kere ben.
Ama bilmiyoruz Elif. Belki de anneannen daha güzel yaparsa, daha çok yaparsa.
Hayır. Hayır, ben çok hızlıyım.
Oy, tamam o zaman.
Ben de yapacağım.
O zaman şimdi 15 dakika süreyi
Ben de.
Sen de ben kazanacağım.
başlatıyorum.
Sen kazanacaksın, ben kazanacağım. Sen şeker yiyeceksin.
Bir de kazansam onu alsam bari.
Ben sürmüşüm.
Tamam, Elif illa kazanacak. Bakalım, tamam, göreceğiz. Şimdi başlatıyorum 15 dakikayı.
Elif kazan. Tamam.
1, 2, 3. Başladı. Hadi bakalım, herkes başlasın.
Ben şimdi bunun saçına başlayacağım ama o kırmızı.
Evet, Elif şimdi buradaki şekle göre saçını kırmızı yapacak.
Hadi ben yapıyorum.
Bakalım. Önce yapışkanı çıkaracaksın. Anneannesi de burada kesiyor.
Evet, ben de kesiyorum.
Evet, ikisi de başladı. Ay, çok heyecanlıyım.
Çıkaramıyor.
Ben burada gizliden Elif'in yapışkanları çıkarmasına biraz yardım edeceğim ama.
Şimdi kırmızıyı
Bakın Elif'in şekli bu. Bu renklere uyduracak. Anneannesininki de burada.
Ben yapamıyorum. Anneannem kazanacak.
Tamam. Ah, İnanmıyorum Elif, anneannen kazanacak. Hadi çabuk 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 yapışkanı çıkarmana yardım edeyim.
Anne saç kay, saç kay.
Ay, Elif'in anneannesi başlamış. Ayaklarından başladı filin. Çıkartmış yapışkanları. Ay, Elif de burada <laughs> çıkarıyor. Evet, Allah. Hadi bakalım, hadi bakalım, hızlanın. Elif ne yapıyorsun sen? Sen de saça başlıyorsun. Hadi bakalım. Dikkatli döküyoruz. Ay, Elif saça başladı. Elif bak, şu kürdanla böyle yayabilirsin, düzeltebilirsin. Evet. Nasıl gidiyor Elif?
Güzel mi? O anneannen hızlı ha Elif. Anneannen güzel gidiyor.
Ben çok
<laughs> Ne? <laughs>
Şimdi kıyıdanla başlayacağım.
Elif. Ay ya, ben de çok hızlıyım.
Evet, hadi bakalım, hadi bakalım.
Elif de çok hızlı. İkimiz de değil mi Elif kızım? Evet, çok güzel oluyor.
Şimdi arkadaşlar biz kazanacağız.
Oo Elif.
Adalet çok iyi yapıyor. Biz ama kazanacağız. Çünkü adalet çok kötü yapıyor.
<laughs> Anneannen vallahi Elif çok güzel gidiyor ha. Ben sana söyleyeyim bak.
Hayır, ben çok güzel gidiyor.
Ama Elif daha güzel gidiyor. Çünkü en zor yeri yaptı Elif. Evet. Evet. Evet, anneannesi de şu an artık yine başka çıkarmayacaksın galiba anne yapışkan sen. Yine bundan devam edeceksin. Evet Elif, şimdi onu buna istersen silkeleme işini yap.
Ay,
Ama elinle yapmıyoruz ya, kürdan var. Kürdanla yapmaya çalış. Bir şey olmaz, sileriz onu. Bunun üstüne dök. Heh, kürdanla biraz yap. Evet. Oo, çok iyi gidiyorsunuz. Gerçekten çok iyi. Nasıl gidiyor Elif?
evet iyi gidiyor. Bu çok zor değil. Bu az zor.
Az mı zor?
Az gibi.
Anneannenin nasıl gidiyor?
Anneannem ki az değil zor.
<laughs> Nasıl gidiyor anneannesi seninki?
Benimki de çok güzel gidiyor. Çok hoşuma gitti ya gerçekten.
Evet, anneannesi bu kum boyayı çok sevdi.
Benim de çok güzel. Kum boya çok sevdim.
Anne, anne ya bu çok zor.
Elif'in nerede kaldı? Bakalım şimdi Elif kırmızıyı bitirdi.
Elif'le birlikte oynuyoruz biz.
Şimdi Elif sen de anneciğim şapkasına falan geçeceksin. Mavilere geç bence Elif sen de.
Mavi mi?
Hı hı.
Benim de bitti.
Mavi anneanne.
Evet, şimdi ikisi de renk değiştiriyor. Hadi bakalım.
Çok güzel. Elif'inki çok güzel.
Elif ne yapıyorsun? Ay Elif komplo kuruyor anneannesine.
Ay Elif, Elif, Elif. Hayır Elif bana komple.
Anneannesi yenmesin diye. Ne yapıyorsun Elif? Ah.
Oh, oh, Elif, Elif, Elif benimki Elif çeker misin?
<laughs>
Elif, Elif, Elif ben geçiyorum.
Hadi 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 devam devam Elif, şu yapışkanı bak anneannen geçiyor seni, anneannen sarıya geçti.
Ben seni geçiyorum.
Hadi biz de şimdi maviye geçiyoruz.
Hemen, hemen mavi açalım.
Evet evet tamam, maviyi sen açabilirsin. Hatta aa ne oluyor be? <laughs> Aa, Elif delirdi. <laughs> Elif'in şimdi burada iki yer daha varmış Elif kırmızı, bakın şu şekilde.
Evet.
O yüzden oraları da yapacak kırmızı. Elif kırmızınla yap anneciğim, bırak bunu. Hadi hadi Elif hadi kırmızıları dök, şu kırmızıyı şunun üstüne hadi. Hadi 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 bak anneannen geçecek, anneannen kulakları bitirmiş. Evet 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 evet, şu yukarısı da olması gerekiyor Elif.
Ay, 7 dakikaları kaldı.
Oo,
Hediyeler burada duruyor. Hadi bakalım ne durumdasınız Elif?
çok.
O Elif bayağı ilerliyor.
Sen ne diyor? Burada mı? Ben kazanacağım sana.
Hadi bakalım, hediyeler aşağıda bekliyor. Anneannem bayağı iyi gidiyor gibi. Kırmızıları da yapmış. Elif de morları yapıyor. Çok güzel. Ay Sonic, fil. Kim yenecek? Ben de çok merak ediyorum. Oo, Birsen Hanım. Elif anneanneninki çok güzel olmuş. Hadi hadi hadi. Elif'inki de gayet iyi gidiyor ama dakikamız çok azaldı. Hadi 4 dakika kaldı. 4-5 dakika hadi. Çabuk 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 çabuk.
Çektim arkadaşlar.
Çok güzel olmuş Elif.
Oldu mu? Oldu mu?
Bayağı güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu.
Hadi Hadi.
Ha? Hayır hayır, daha dakika bitmedi. Hayır bekle. Daha dakika bitmedi ama az kaldı. Muhtemelen sonradan devam edeceksiniz. Hadi bakalım hızlanın hızlanın hızlanın.
Attım.
Elif neden ağlıyorsun? Birincisi sana bir şey söyleyebilir miyim? Seninkisi bak çok zor arkadaşlar. Bakar mısınız? Şimdi biz bunu süre bitse bile tamamlayacağız ama çok çok zor. Anneannesininki kolay. Ben Elif'e dedim ki onu seç dedim. Ama Elif dedi ki ben zoru severim. Zoru sevdiği için normalde bunu anneannesi kazandı. Ama Elif çok zoru seçtiği için ve Elif'in anneannesinden yaşı çok küçük olduğu için onu Elif kazanacak.
Ama Elif. Evet, evet.
Zaten herhalde almasaydı Elif bizi mahvedecekti. Maalesef anneannesi sen çok güzel yaptın. Sen normalde birincisin. Ama Elif küçük olduğu için anneannesi dedi ki ben hediyemi ona vermek istiyorum dedi.
Evet, evet. Ben hediyemi Elif'e vermek istiyorum. Benim kızım yesin, benim ye. Oldu mu tatlım?
Evet, bu da anneannesinin. Al bakalım anneannesi.
Teşekkür ederim.
Ay.
Tamam, bunu açalım. Biz bunu tamamlayalım. Tamamlanmış halinde gösteririz. Elif şimdi çikolatasını yiyor. Çok hızlı bir şekilde de bunu tamamlayacağız. Sonra da videomuzu bitireceğiz. Elif sürpriz yumurtasını da açtı. Elif sürpriz yumurtanın içinden ne çıktı? Aa, o ne? Kelebek mi?
Bakayım bakayım ne bu?
Bak bakayım. Ay galiba bir kelebeğe benziyor anneciğim. Ay çok güzel bir şey çıktı. Evet kelebek. Onu da yaparız. Şu anda bakın tenini yapıyorum. Bayağı bir ilerledi. Ay bu ne be? Aa bu ne? Aa Elif arı mıymış? Ya Elif'e Kinder Joy'dan arı çıktı. Arkadaşlar bakar mısınız? Döndürsene Elif.
<laughs> Biraz daha hızlı döndür. Uhu. Dur ben bir tane döndürebilir miyim? Wow, şuna bakın. Ay Elif durdurdu. <laughs> Bayağı bir ilerledik. Aa, kız o anneannenin topu top şekeriydi. İkinci hediyeyi de Elif almış. İnanmıyorum ya. Çok az kaldı bizim de. Hadi bakalım. Aa, bitirdiniz mi?
Bitirdik, bitirdik.
Bakıyorum. Aa, anneannesininki çok güzel.
Bitirdik değil mi kızım?
Elif seninkine bakayım.
Anneannem, anneannem.
Elif'inkinde tabii benim yardımım da oldu. Bu Elif'in anneannesinin şuna bakar mısınız? Filin tatlılığına. Elif senin Sonic'ine de bakabilir miyim kızım? <gasps> İnanmıyorum. Elif'in Sonic'i de çok güzel oldu. Birazcık ben yardım ettim Elif'e ama çok güzel oldu. Hadi o zaman hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet, Elif'in kanalına abone olmayı unutmayın.